2+1 evi temizlemek için ortalama 3000 liraya kadar çıktı. Çoğu aile ya gündelikçi defterini tamamen kapattı ya da ne bileyim haftada bir yerine ayda bir kere falan çağırabiliyor. Ancak gündelikçisini, temizlikçisini. Ha bu arada soracak olursan sektörde hala boşu yok temizlikçi sektörünün. Valla iyi para. Bir günde 3000 lira.
Eskisi kadar çok çağıramıyoruz tabii ki. Her hafta geliyordu. Sonra 15 güne düştü. Sonra ayda bire düştü. Hiçbir şeye yetişemiyoruz artık.
Seyreltmeye de başladık açıkçası. Her işimizi kendimiz yapmaya çabalayacağız. Çünkü yetişmek mümkün değil.
Gündelikçi fiyatları uçtu. Evin temizliğine bütçe yetişmez oldu.
Şu anda gündelikçi fiyatları 2+1 ev için 3000 lira, 3+1 ev için 3500 lira. Bu da çok uzun bir zamanda olmadı. Aralıkla Ocak, yani arada bir hafta iki hafta bir sürede bu rakamlara ulaştı.
Temizlik şart ama bir o kadar da maliyetli. Günlük ev temizliği fiyatları iyiden iyiye cep yakmaya başladı. Öyle ki geçen yıl 2+1 dairenin temizleme ücreti ortalama 2000 lirayken yılbaşı zammından sonra 3000 lira oldu.
Rakamlar geçen seneye göre %100 artmış gibi düşünebiliriz. Kağıthanede ev temizliği 2+1 3000 iken Beykoz'da veya farklı lüks semtlerde bu rakam da artıyor.
Fiyatlar zaten çok pahalı. İşten zaten vakit kalmıyor ama yorgun halde bir şekilde temizlemeye çalışıyoruz.
Bu artık bazı kişiler için lükse kaçan bir şey. Onların da zaten geçim kaynağı bu, onlar da haklı.
Gündelikçiler birbirlerinden etkilenip fiyat yükseltmeye başladı.
Gündeliğe giden arkadaşlar WhatsApp gruplarında birbiriyle haberleştiği için sadece hani sen kaça gidiyorsun, ben kaça gidiyorum gibi konuşarak rakamı belirliyorlar.
Bu süreç hem temizlikçiler için de hem de ev sahipleri için de zor bir durum.
Onlar da emekçi, kendi geçimlerini sağlamak için bu işi yapıyorlar. Veremeyen de çağırmayacak yani.